Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Bugün ben ne yapacağım bilin bakalım. Arkadaşlar, Ramazana hazırlık Kabe yapacağım. Bir adet kartonumuz var, küpümüz de var diyebiliriz. Şöyle göstereyim. Malzemelerine geçelim arkadaşlar. Bir adet makas, yapıştırıcı, silikon yapıştırıcı. Çakmakla yakıyoruz. Çakmağım da burada. Sıvı yapıştırıcım böyle. Cetveller, beyaz kağıtlar. Bunu üzerine yapacağım. Üstünü siyah böyle göstereyim arkadaşlar. Deri evde vardı, onu kaplayacağım. Şimdi de bezlerimiz var. Üzerindeki şeritlerini yapmak için yaldızlı. Şu süslemek için. Bu da kurdale. Hangisini kullanırsam arkadaşlar öyle yapacağım. Arkadaşlar bu kağıdı böyle bunun üzerine yapıştıracağım. Buradaki de kağıdı da onun üzerine yapıştıracağım. Birazdan geçelim. Bu kağıdı buna yapıştıracağım arkadaşlar. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi o yaptığım kağıdı buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Kurumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etrafına da şu gördüğünüz üzere örtüyü böyle tutturacağız. Bitince ben size göstereceğim böyle. Evet arkadaşlar, yapıştırmaya devam ediyoruz. Evet, böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Tamamlanınca size göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle etrafını çekiyorum size. Şöyle yapayım. Şurayı biraz daha yapıştıracağım. Böyle yapım aşaması oluyor.
Arkadaşlar Kabe'miz böyle oldu. Şu alt kısımlarını ben birazdan boyayacağım. Şöyle göstereyim. Üst kısmı böyle. Yanları böyle Kabe'mizi döndüreyim. Burası böyle. Şu kenarların detayları kurdeleyle yaptık. Burada kartonla bez. Kabe'nin taşlarını böyle çiziyorum arkadaşlar. Şu boya, yaldızlı boya. Bitince göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle Kabe'min taşlarını yaptım. Bunlar yapışacak. Boyam da bu yaldızlı boya. Arkadaşlar siz de evde böyle etkinlikler yapabilirsiniz. Özellikle Ramazan ayında böyle Kabe yapımı olsun. Böyle çeşitli süslemeler olsun. Hani yazılar, hadisler, çocuklara sürpriz, namaza teşvik, işte dualar gibi etkinlikler yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yine ben. Kabe'miz bitti. Şimdi detaylarına bakalım Kabe'mizin. Burası şeritleri böyle yapıştırdım. Süslemesi. Burası Kabe'nin kapısı. Bezle yaptım. Altında karton detayı var. Burası taşları çizdim böyle tuğla niyetine, işte beton niyetine. Orası süslemesi. Şu en alt kısımda Hacer-i Esved taşını temsilen çizdim. Şöyle öbür kısmını göstereyim. Alttaki detaylar. Üstten de böyle şöyle yan kısmına geçelim arkadaşlar. Yan kısımda böyle oldu. Şu arka kısmı da detayı böyle.
Evet arkadaşlar. Böyle oldu. O zaman hoş geldin Ramazan. İnşallah gerçek Kabe'nin orayı ziyaret etmek nasip olur. Selamun aleyküm. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.